CRM projesine başlamadan önce kim müşterimizdir diye tanımının yapılmasının ne kadar önemli olduğundan bahsettik. Bu ölçülebilir ve net tanım. Şimdi çeşitli sektörlerden örnekler vereceğim. Bunlardan bir tanesi B2B dediğimiz ağır iş makineleri, loaderler, kepçeler, vinçler, kazıcılar. Böyle bir şirketiniz varsa şirketimizden iş makinesi alan kişi veya kurumlar garanti süresi boyunca müşterimizdir diye bir tanım yaparsanız bakın çok net, güzel, ölçülebilir bir tanım olur. Elinde şirkete ait iş makinesi bulunduran herkes makine hurdaya çıkana kadar müşterimiz, böyle bir tanım da yapabilirsiniz. Ama böyle bir tanım, ya bu ikinci tanımı yaptığınız zaman müşteriyi yavaş yavaş kaybetmekte olduğunuzu, o müşterinin o makinenin bazı parçaları için size değil de o yan sanayi merdiven altı dediğimiz yere gittiğini anlamayabilirsiniz. İşte müşterinin tanımını yaparken bundan dolayı hem daha sonra kaybını ölçebileceğiniz bir tanım yapmanız hem de bunu yaparken müşteriyle olan ilişkinin somut devam edebileceği en son temas tarihini düzgün tutmanız önemlidir. Bu B2B'ler için bu tanımı yaptık. Peki B2C'ler için nasıl bir tanım olur derseniz, onlarda da genellikle bizim bir kişiye müşteri dememiz için şu sıklıktan daha fazla bir ziyareti olması ya da bu sıklıktan daha fazla bir parasal ilişkinin olması diye çeşitli tanımlar yapabilirsiniz. Şu doğru ya da bu yanlıştır demiyorum ama bunları yaparken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ürününüz mevsimselse, yani kayak ürünü satıyorsanız ya da sadece yazın kullanılan mayoları satıyorsanız, o zaman o şu kadar alışveriş sıklığı süresi uzayabilir. Onun yerine çocuk bezi satıyorsanız, çocuk belli bir yaşa gelene kadar sizden sürekli alışveriş yapması gerekebilir. Doğal olarak burada önemli olan nokta şu. Benim ne dediğimden daha çok sizin o tanımı düzgün yapmanız önemli. Siz ölçülebilir, net ve bu müşteriyi kaybetmeye başlıyorum galiba diyebilmek için doğru tanımı yaparsanız mutlaka CRM projesine doğru bir başlangıç yapmış olursunuz.